Çap Yayınları 1. deneme Fen Bilimleri 8. soruyla işlemlerimize başlayalım. X, Y, Z maddelerinin tanecik modelleri aşağıdaki kutularda verilmiştir. Buna göre X, Y, Z maddeleri ile ilgili yargılardan hangileri yanlıştır denilmiş. Bununla ilgili ilk olarak tanecik modellerini tanımamız gerekiyor arkadaşlar. Yeşil toplara turuncu toplar bağlanmış, yani birbirinden farklı elementler kullanmış. Bu bir bileşiktir. Genelde öğrencilerimiz buna karışım diyebiliyorlar. Onun olabilmesi için bu tanecikle bu tanecik ya da bu tanecik birbirinden farklı olması lazım. Bunlar aynı tür tanecikler olduğu için bir kere bu bir bileşik diyebiliriz. Devam edelim. Burada mor topla mor top aynı olduğu için bu bir elementtir. Birbirlerine bağlandığı için moleküler element, element molekülü olarak yazabiliriz. Şöyle yazalım. Element molekülü olarak adlandıralım. Yan tarafa doğru geldim. Buradaki ifade atomik bir elementtir. Yani bunu da atom olarak yazdım. Hemen A şıkkına bir bakalım. Üçü de saf maddedir demiş. Madde ikiye ayrılır. Saf maddeler, saf olmayan maddeler. Saf olmayan maddelere karışım denir. Saf maddelere ise element ve bileşikler. Dolayısıyla bunlar bileşik, element, atom, yani bir element olarak düşünürsek üçü de saf maddedir diyebiliriz arkadaşlar. X bileşik molekülüdür. Yukarıda gösterdik, doğru. Y element molekülü, burası da doğru. Z'nin kimyasal türü atomdur. Burası da doğru. X'in yaygın adı tuz ruhudur demiş. Burası yanlış arkadaşlar. Tuz ruhunu şöyle kodluyorduk video ders notlarımızda. Hacının ruhu tuz ruhu olarak bahsediyorduk. Yani şuraya küçük bir A koyup hacının ruhu tuz ruhu olarak yazıyorduk. Yani tuz ruhu iki elementten oluşur. 1, 2 tane. Yalnız burada 3 tip elementimiz var. Yani iki farklı element bir araya gelerek toplamda 3 tane atom kullanılmış. Bu iki atomlu olduğu için burası yanlış oldu. Cevabımız Edirne geldi. Gelelim şimdi 9. sorumuza. X atomunun katman elektron dizilimi aşağıdaki gibidir. X atomu ile ilgili yargılardan hangisi doğrudur denilmiş. X elementini şöyle hemen bir yazdım. Elektron sayılarına bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane elektronu var. Şurayı yerleştirdim. Temel halde gördüğüm için hemen bunun proton sayısını da 7 olarak yazdım. Azota karşılık bir elementtir arkadaşlar. Bir bakalım. Nötron sayısı 8 ise kütle numarası 15'tir diyor. Nötron sayısı şuraya yazılıyordu. Protonla nötronu toplarsanız kütle numarası 15'i veriyordu. Bu ifademiz yani doğru geldi. Devam edelim. Sodyum 11 elementiyle oluşturduğu kararlı bileşiğin Lewis yapısı 3Na artı X 3 eksi olarak gösterilir demiş. Öncelikle burada bazı şeyleri bilmemiz gerekecek. Örneğin sodyum 11 olarak verilmiş. Açarsam 2, 8, 1 diye açarım. 3. periyotun 1A grubu elementi olarak gösteririm. Kararlı bileşiklerine bir tane elektronu verdiğinde kararlı katyonunu oluşturacaktır. Metalimiz burada sodyum. Dolayısıyla bir tane elektron vermeye yatkın. Üstünü de artı olarak göstermek zorundayız Lewis formülünde. Kovalent karakterler incelendiğinde üstüne artı eksi koymuyoruz arkadaşlar. Devamında katyonların etrafına da nokta koyulmuyor. Buraya dikkat edelim. İyonik bağlar böyle oluşturuyor.
Geldik şimdi diğer X elementimize bakmaya. Kararlı olmak istediğinde bir soy gaza benzemesi gerekiyor. Helyuma benzeyemez. Dış kabukta 5 tane elektronu var. O yüzden en yakın soy gaza benzeyecek. Onun olabilmesi için de 3 tane eksiği var. Yani X'imizi şöyle yazdığımızda 3 tane eksiğini tamamlarsak kararlı olabilir. O yüzden 3 elektronu koyduğumuzda etrafında 8 tane elektronu kesinlikle görmemiz lazım ve üzerinde 3 eksi yazmamız gerekiyor. Yani şu demek arkadaşlar. Bunun etrafını oktet ya da dublete tamamlayacağız. Burada oktete yakın olduğu için 8 nokta olması lazım. Üzerine 3 tane aldığını belirtmemiz gerekiyor. Katyonun etrafına kesinlikle nokta konulmuyor ve son olarak sodyumun bir tane vermesiyle X kendini kararlı yapıya geçiremediği için 3 tane sodyuma ihtiyaç duyuyoruz. Dolayısıyla bir sodyum bir tane verdi, bir tane daha, bir tane daha verdi mi bunun 3 tane elektronu tamamlayabiliyoruz. Yani burada verdiği iyonik bağlı bileşiğin Lewis yapısı doğru olarak geliyor. Devam edelim. Birinci iyonlaşma enerjisi oksijen atomunkinden daha küçüktür demiş. Bununla ilgili hemen şöyle ekranımı bir sileyim, işlemlerime bir bakayım. Öncelikle X7 elementimiz azota ait olduğunu söyledim ama şöyle yine de bir açalım. 2, 5 diye açtım. İkinci periyot 5A grubu. Devamında oksijeni geldim, açtım. 2, 6A dersem ikinci periyot 6A grubu elementi olarak gösterdim. İyonlaşma enerjisi ile ilgili en önemli kuralı söyledim. Aynı periyottaysanız 3 aşağı 5 yukarı kuralına dikkat edin, yoksa yanlış yaparsınız diye defalarca gösterdik. Dolayısıyla buradaki yapıya baktığımızda 5A grubunda olduğu için bu daha yüksek enerjidir. Yani küresel simetri özelliğinden dolayı. Peki hocam nasıl yazıyorduk? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8A gruplarını sıraladığımızda soldan sağa doğru çap küçüldüğü için içinden koparmak daha zor oluyordu. Yani iyonlaşma enerjisine baktığımızda 8A grubu soygazın iyonlaşma enerjisi daha yüksek geliyordu. Buradaki değerlerde 3'ü aşağıya alacağız. 5'i de devamında yukarıya koyacağız. Yani 3 şuradan aşağıya gelirse ne dememiz lazım? 3, 2 doğru. Devamında 5'i yukarıya aldığım için 5 ile 6 gidecek arkadaşlar. 5, 6'yı şöyle yazacağız. Demek ki 5'in iyonlaşma enerjisi 6'dan daha büyük gelmesi lazım. O yüzden buradaki ifademiz yanlış gelecek. 1, 2 doğru geldiği için cevabımız Denizli olacak. Aman diyeyim dikkat edin, iyonlaşma enerjisini ÖSYM seviyor. 3 aşağı 5 yukarı yapmayı unutmayın. OF2 molekülü ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır denilmiş. A şıkkında sistematik adı oksijen diflorür şeklindedir deniliyor. Oksijen mi oksit mi diyeceğinizi genelde karıştırıyorsunuz. Bununla ilgili tanım şudur. Genelde öne geldiğinde artı olacağı için artı olanlar periyodik tablodaki gibi okunur. Yani oksijen olarak adlandıracağız. Arkaya gitseydi eksi olacağı için oksit dememiz gerekiyordu. O yüzden oksijen diyeceğiz. İki tane olduğu için diflorür olarak adlandıracağız. Neden hocam Latince di dedik? Çünkü kovalent bağlı bileşik arkadaşlar. Devam edelim. Elektron ortaklaşması ile oluşur. Bu tanım az önce de söylediğim gibi Kovalent bağlılarda gördüğümüz ifadedir. Hocam kovalent bağlı olduğunu nereden anladınız bir bakışta derseniz video ders notlarımızda şöyle kodlamaları veriyorduk arkadaşlar. Benimle imalı imalı konuşma. Açık açık konuş diyordu kodlamada. Peki kodlama ne diyordu? Metalle ametal birleşirse iyonik bağ, ametal ametal kovalent bağı oluşturuyordu. Peki hocam ametal nedir dersen onu da ben sana göstereyim. Job Hasan şöyle yazayım. Flor, klorun burnunu ısırdı diye yazdığınız elementler sizin ametallerinizde. Eğer bunlardan bir araya geliyorsanız da kovalent karakteri sergileyebiliyordunuz. Yani OF2'ye tekrar baktığımda Job Hasan elementi, devamında şurası da Job Hasan elementi olduğu için ametal ametal kovalent bağı oluşturacaktır. Bu da doğrudur. Kalıcı dipole sahiptir demiş. Bunu hemen yazmam gerekiyor. Oksijeni 8 olarak verdi arkadaşlar. Açarsam 2, 6 olarak açacağım. Son tabakasında bulunan sayı kadar etrafına nokta yazacağım. Flora geldim 9, açtım 2, 7 olarak gösterdim. 7 tane etrafına nokta koyacağım. Oksijeni ortaya alın. Devamında 2 tane floru üzerine bağlayalım. Ve son olarak da şunu göstermiş olalım arkadaşlar. 6 tane nokta koyabilmemiz için oksijeni şöyle yukarıda yazayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yazılır. Devamında tekli noktalardan bağ yapılırken bunlar ortaklaşmaya karışmaz. Hemen geldim iki noktaları şöyle yerleştirdim. Tekli noktalarda burada bağlanmasını gösterdim. Flora geleyim gene yazayım. Flor 9'lu 2, 7 olarak açtım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 noktasını yazdım. Tekli noktadan bağını gösterdim. Devamını etrafına da ortaklanmamış, yani bağlanmaya katılmamış ifadenin çiftlerini yazdım. Ve sonrasında ise kalıcı dipole sahiptir demiş. Yani kutuplanabilir diyor. Evet, bu molekülümüz simetrik olmadığı için kutuplanabilir. Daha önce de gösterdiğim gibi OF2 H2O'ya benzer arkadaşlar. Dolayısıyla aşağıda olan bacaklar yukarıda olmadığı için bu kutuplanabilir. Polar bir moleküldür. Dolayısıyla kalıcı dipole sahiptir. Bir tarafa doğru kutuplanacaktır. Buradaki ifademiz de doğru. Moleküldeki kısmi negatif uç F atomu üzerindedir. Kısmi negatif derken elektronlar kimin etrafında bulunmuş demek istiyor. Bakın dikkat ediyorsanız burada daha çok bulunuyor. Yukarıya baktığımda toplamda 4 elektron. Aşağıda florların üzerinde 6 tane var. Demek ki florun üzerinde toplanmayı daha çok sevmişler. O zaman moleküldeki negatif uç F atomunun üzerindedir. Burası da benim için doğru. Moleküldeki ortaklanmamış değerlik elektron çift sayısı 2'dir demiş arkadaşlar. Bunu gösterdim ama yine de tek tek gösterelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 çift kullanılmış. O yüzden bu ifademiz yanlış. Cevabımız Edirne geldi. 11. sorumuzda aşağıdaki katılarla ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır denilmiş. Katıları tanımamız lazım. Hemen bir yazalım. Düzensiz katılar ki biz onlara amorf katılar diyoruz. Devamında düzenli katılarımız var arkadaşlar. Bunlara da kristal katılar deniliyor. Kristal katılar kendi içerisinde 4'e ayrılıyor. Bunlardan birincisi iyonik katı. İyonik bağlı bileşikler iyonik katıdır. Yani metal metal gibi, katyon anyon gibi ifadeler. İkinci türümüze geldiğimizde metalik katı. Hepsinin metal oldu. Metal metal bir araya geliyorsa metalik katıdır. Devamında karıştırılan yerlerden birisi geldi. Moleküler katılarla şöyle yazayım. Devamında şöyle kovalent katılar karıştırılır. İkisi de arkadaşlar kovalent karakter sergiler.
Ama kovalent katının içinde bulunan 3 tip örnek çok önemli. Elmas, grafit, kuarts denilen yapılar kaynama noktası çok yüksek olan yapılarımızdır. Kovalent katılarda elmas, grafit, kuartsı ezberleyeceğim. Onun dışında moleküler katılara geldiğimizde kovalent bağlı yapılar bu ikisinde de olduğu gibi ama bu bir zayıf etkileşimlerden bir araya gelen yapılarla ortaya çıkacak. Bu bilgileri biliyorsan katıları çok rahat bir şekilde çözebilirsin. Amorf katılara da hemen örnek vereyim. Lastik, plastik, mum, tereyağı, sakız, cam gibi ifadeler düzensiz katılardır. Yumuşama sıcaklıkları vardır, camsı geçiş sıcaklığı vardır. Sabit bir erime noktası yoktur arkadaşlar. Diyelim birinci yargımızda grafit varmış, onunla bir başlayalım. Kovalent yapılı kristal katıdır demiş. Evet, bu ifademiz doğru. Elmas, grafit, kuars. Ezberle bunu, bunlar çıkar. H2O'ya geldiğimde molekülleri arasında hidrojen bağı etkin olan moleküler kristaldir demiş. Evet, zayıf etkileşimler var. Bu bir hidrojen bağı olduğu için zayıf etkileşimlerin içerisinde Van der Waals ve hidrojen bağı vardı. Hatta kodlarken vah garibim ne kadar zayıfsın diyorduk. Van der Waals ve hidrojen bağının baş harflerini alıyorduk. Dolayısıyla moleküler kristaldir ifadesi doğru. Cama geldiğimde düzensiz bir katı, yumuşama sıcaklığı, camsı geçiş sıcaklığı var. Amorf katıdır. Belirli bir erime noktası vardır demiş. Bu ifade yanlış. Yaklaşık 1000 ile 1100 arasında eridiğini biliyoruz arkadaşlar. Bu ifademiz gitti. Düzensiz bir katı olduğunu söyledik. Magnezyum bir metaldir. Hem katı hem de sıvı halde elektrik akımını iletir. ÖSYM'nin çok defa sorduğu öncüllerden birisidir. Metaller elektrik akımını iletir arkadaşlar. Katı sıvı olması onun için önemli bir detay değildir. NaCl'ye baktığımızda sodyum bir metaldir. Devamında klor ise bir ametaldir. Metaller kararlı bileşiklerine elektron vererek kendisini katyona, ametaller ise genellikle elektron alarak anyona dönüştürme peşinde. Katyon, anyon, iyonik bağlı bileşiği oluşturabilir diyeceğiz. Bu ifademiz de doğru. Cevabımız C seçeneği geldi. X ve Y elementlerinden oluşan iki ayrı bileşikteki X ve Y elementlerinin kütlece bileşimleri grafikteki gibidir. Buna göre ikinci bileşiğin formülü X3 Y4 ise birinci bileşiğin basit formülü nedir demiş. Basit yani en sade halini soruyor bize arkadaşlar. Hemen ifademizi yazalım. Birinci bileşik, ikinci bileşik, X ve Y elementlerini kullandınız. Devamında bir bileşik oluşturdunuz. Hemen grafiğimize gidelim. Birinci bileşiğimizdeki X'e dikkat edelim. Aşağısı X'miş. %75 olarak verildi. %75'i eğer X ise bu ifadenin %25'i de Y'ye aittir. Bunu bilmiyor, bize bunu sordu. Devam edelim, ikinci bileşenimize bakalım. İkinci bileşiğimizde X'in miktarını vermedi ama %10'unun Y'ye ait olduğunu burada söyledi. O zaman %10'u şöyle yazalım. Y'ye aitse %90'ı da X'e aittir. Bileşiğin formülü de belliymiş. X3 Y4 olarak verilmiş. O zaman hemen kütlece birleşme oranı olan formülümüzü yazalım. Yani 3 tane X, 4 tane Y'ye oranı 90'a 10 ise bu ifadedeki bir tane x ile bir tane y'yi bulabiliriz. Hemen sadeleştirelim. 3'e 90 giderse burada 30 kalır. 4y ile 10'u sadeleştirmeye çalışmayacağım arkadaşlar. Sadece sıfırları götürebilirim. Şuradaki 4'ten kurtulmak istiyorum. Şuraya doğru atalım. Burada x ve y kaldı. Karşı tarafta 4 kere 3 var. Şöyle yazayım 12, altında da 1 kaldı. Demek ki x'in tanesi 12'ymiş, y'nin de tanesi 1'e karşılık geldi. Hemen gideceğim bu değerleri birinci ifademde yerine koyacağım. Neden arkadaşlar? Çünkü x ve y değişmiyor ki. Gene aynı x, y'yi kullandık. Yani senin ne yapman lazım? 12'ye 1'i kesinlikle kullanman lazım. Küçülttüm, yukarıya doğru aldım. Hemen birinci bileşimi yazayım. Birinci bileşimde ne kadar x olduğunu bilmiyorum. Yani x m yazacağım. Y'ye de n diyeceğim. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama şöyle yazalım. M çarpı x devamında n çarpı y dediğiniz değerin yüzdesi yukarıda verilmişti. 75'e 25. Umarım gözüküyordur. 75 bölü 25 olarak yazdım. Hocam hani x, y'yi biliyordunuz? Biliyorum arkadaşlar. Onu hemen yazayım o zaman. Şuradaki x, y'yi sildim. 12'ye 1 olarak yazdım. Şimdi m ile n'nin değerini de bulabilirim. Karşı tarafı sadeleştireceğim. Şurası birbirini götürdü. Burada 3 kaldı. Dolayısıyla m bölü n'in yanındaki 12 de karşıya rahat bir şekilde giderse bölme durumunda gidecektir. Burası 3 bölü 12 olduğunu yazdım. Nedir burası? Tek başına kaldı. M bölü n'dir. Sadeleşebilir mi? Çok rahat sadeleşir. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm burası 4. M değeri 1 geldi. N değeri de buradan 4 geldi. Hemen M yerine şurada üzerine doğru 1 yazalım. N değeri yerine 4 yazalım. X, Y 4 olduğunu gösterelim. Cevabımız da bunun sayesinde Adana olarak çıksın. Biz de 13. sorumuza geçelim. Özdeş kaplarda aynı çözücü ve çözünen maddeler kullanılarak hazırlanan aynı koşullardaki katı sıvı çözeltilerle ilgili yargılardan hangileri doğrudur denilmiş. Bu tarz sorularda genelde şunu yapıyorduk. Daha öncesinde de yapmıştık arkadaşlar. Tuz ve su birbirinden farklı olduğu konumlarda ben suyu eşitleme taraftarıyım. Yani hocam burada tuz su dememiş. Çözücü dediği için ben buna su diyeceğim. Yuvarlaklara da arkadaşlar tuz diyeceğim. Rahat bir şekilde anlayacağız. Öncelikle birinci yapıya baktım. 1, 2, 3, 4 tane burada suyumuz var. Devam edeyim. 1, 2, 3, 4, 5 tane suyumuz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane suyumuz varmış. O zaman hangi sayıda eşitlenebiliriz? 4, 5, 10 dersek 20'de eşitlenebiliriz. Birinci yargımı geldim 5 ile çarptım. Çünkü 5 kere 4 burayı 20 yapacaktır su olarak. Hemen 2 tane turuncu olduğu için 5 kere 2'den 10 tuz var içinde. Devamında 20 suyumuz var. Virgülümü attım. Geldim. Bu ifadeyi 4 ile çarparsam olur. Turuncular 3 tane. 4 kere 3 12 tane tuzum var. Devamında 20 tane suyum var. Devam ediyorum tekrardan. Bu ifadeyi 2 ile çarparsam 20 olur. 1, 2, 3, 4 tane turuncu var. 8 tuz. Devamında 20 su var. İçinde en derişiğini buldum şu anlık. Hemen öncüllere bir bakalım. Birinci seçenekte zaten bunu sormuş, pardon. En derişik çözelti ikinci kaptır demiş. Evet, çok tuz, bunu attım. Bu ifadem yani doğru. Kap 1'deki çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığı 3'teki çözeltiden daha düşüktür demiş. Bununla ilgili şunu biliyorum. Ne kadar tuz eklersem kaynama o kadar yukarıya çıkacaktır.
Donma da o kadar aşağıya düşecektir. O yüzden 1 ile 3'ü kıyaslamamı istediği için 1 numaraya çok tuz attım. Kaynama noktası o kadar yukarı çıktı. Yani öncüle geri dönecek olursak kap 1'dekinin kaynamaya başlama sıcaklığı 3'ten düşük değil. Bu ifadeden daha yukarı olacak. O yüzden bu tikleri çarpıya doğru dönüştürelim arkadaşlar. 1 numara doğruydu. Kap 3'teki çözeltinin buhar basıncı en düşüktür demiş. Buhar basıncını anlamak istediğimizde kaynama noktasına bakmamız gerekiyordu. Çünkü kaynama noktasıyla buhar basıncı orantılıydı. Hem de ters orantılı olarak bahsediyorduk. Dolayısıyla kaynama noktası ne kadar yüksekse 2 numarada çok yüksekti arkadaşlar. Buhar basıncı çok düşük geliyordu. O yüzden bizim buradaki kaynama noktası en yüksek olan 2 numaranın buhar basıncı en düşüktür ifadesini kullanmamız lazım. En düşük olan 2 numara değil 3 numaradır dediği için bu ifademiz de yanlış oldu. Doğruyu sorduğu için yalnız bir Adana seçeneği geldi. Asit ya da baz oldukları bilinen X, Y, Z çözeltilerinin bazı özellikleri tablodaki gibidir. X, Y, Z aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Asit baz ünitesine geldiğinizde bazı kazanımları bilmeniz lazım arkadaşlar. Buradaki kazanım nedir dersek? 1. Zn metalinin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani Al B, şöyle yazalım. Al B sana zincir papuç denilen elementlerden birisidir. Bu element amfoter metaldir. Amfoter metallerin en önemli özelliği asit koyduğunuzda baz gibi, baz koyduğunuzda asit gibi davranırlar. Her türlü tepkimeye girerler. Aman diyeyim dikkat edin. Zayıf bazlarla tepkimeye girmezler. Bu soruyu çözdüren yerlerden birisi de burası. Hemen şöyle yazayım. Zayıf bazla tepkimeye girmiyorlar. Burada bir tepkime olmamış. Y denilen ifadenin zayıf baz olma özelliği görülebilir arkadaşlar. Y'ye geldim. Amonyak. Amonyak zayıf bir bazdır. Bunu bilmeyen kazdır. Bu olabilir. Potas kostik kuvvetli bir baz. Bununla tepkimeye girer. Amonyağı tekrar vermiş. Bununla tepkimeye girmez. Yani pardon, seçeneğini şöyle kaldıralım. Tuz ruhu kuvvetli bir asit, her türlü tepkimeye girer. Sirke asidi zayıf bir asit, her türlü tepkimeye girecektir. Amonyak zayıf bir bazdır. Bununla tepkimeye girmeyecektir arkadaşlar. Bir kere cevabımız C ya da A olarak gelecek. Devam ediyorum. İkinci olarak magnezyum metaline geldiğimizde bu bir aktif metaldir. 2A grubunda metallerimiz asitlerle tepkimeye girebilirler arkadaşlar. Burada tepkimeye girmeyen özellikleri gördüğüm için bunun bir baz olması gerektiğini anlayacağım. O zaman Y ve Z'yi seçmeye kalktığımızda bazları işaretlemeye kalkarsak sut kostik ve zaç yağı kalıyor. A ve C arasında kalmıştık ya. Sut kostik kuvvetli bir bazdı. Zaç yağı H2SO4 sülfürik asitti. Yani kuvvetli bir asit. O yüzden bunun olmaması gerekiyor. Çünkü magnezyum metali asitlerle tepkimeye girdiğinde hidrojen gazı açığa çıkarır. Eğer bunu seçseydik H2 açığa çıkacaktı arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız buradan Adana gelecektir arkadaşlar diyelim. Sizleri de biyoloji testine gönderelim.